Arkadaşlar bugün ormanda doksan dokuz geceye yeni bir güncelleme gelmiş. Bu güncellemede Halloween etkinliği, yani Cadılar Bayramı etkinliği gelmiş. Ve ben de bal kabağı olduğum için ve Cadılar Bayramı'nın temeli de bal kabaktan oluştuğu için dedim bu güncellemeyi hemen çekmemiz lazım. Yanımızda Yeşil, Pırasa Ahmet ve ne yapıyorsun? Burada da Domates Adem.
Ayaklarım nasıl kokuyor?
Domates Adem beyler.
Sizi bekliyorum.
Hoca geldiniz. Hoş geldiniz.
Emirhan kokla be.
Maymun.
Ya ben niye sen ayağını kokluyorum? Bir çekil şuradan, pislikleşme ya.
Ya.
Evet arkadaşlar bakın sol altta şekerler var görmüş olduğunuz gibi. Oyuna girdiğimizde oyundan şeker topluyoruz. Amacımız olabildiğince çok şeker toplamak ve bu şekerleri harcıyoruz. Nerede harcıyoruz lan bu şekerleri? Beyler nerede harcıyoruz? Hadi bakalım bir de bunu bulalım.
Nerede? Aa, şurada bir tane adam var bak. Pumpkin. Pumpkin adam var şurada.
Nerede?
Bak şurada. Oğlum görmüyor musun? Kör.
Heh bakın arkadaşlar burada birisi var. Galiba buna veriyoruz. Vay vay vay, Cadılar Bayramı mübarek olsun diyor.
Oha.
Sağ ol sağ ol sağ ol. Aha şopu açtık. Aha bakın burada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bakın topladığımız şekerlerle kendimize kostüm bile alabiliyoruz. Mesela evcilleştirdiğimiz kurtlar artık iskelet kurt olarak gözüküyor. Ya da evcilleştirdiğimiz tavşanlar böyle balkabağı maskeli oluyor. Abi çok tatlılar ya. Ya yemin ederim çok güzel. Beyler hızlıca başlayalım. Haydi let's go. Bakalım bir değiş değişiklik falan.
Hi, I am eh, Ahmet here. Uh, my name is.
Tabi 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 tabi.
Ahmet de oyunda sesini açıyor.
Onlarla konuşuyorum zaten.
Beyler ben ne açayım? Oğlum iki yüz elmasım var ha. Çiftçi mi olsam ben? Oy burada savaşçı var. Oğlum uzaylı var ya. Uzaylı da çok güzel ama stokta yok.
Nasıl yok ya?
Vallahi bu oyuna da stok sistemi getirmişler. Yazıklar olsun. Aa şef olabiliyorum. Beyler yüz elli şef mi olsam? Oha bir dakika.
Do you know EmirhanCTN?
Oğlum ne yapıyor? İnsanlarla mı konuşuyorsun?
<laughs> Ya.
<laughs> Emirhan insanlara seni soruyorum.
Gambler var. Beyler galiba şef olacağım. Gastronomi okuyup şef olasım geldi şu anda.
Aa benim bölüm.
Olayım mı lan şef?
Ya ol lan.
<laughs> Alıyorum. Emin miyiz?
Al.
Al al eminim.
Hayır.
Bir dakika beyler, daha güzel roller gelir. O yüzden bir çeviriyorum arkadaşlar. Tekrardan rolleri çevireceğim. Daha güzel roller gelsin. Hadi. Aha neler geldi? Ne geldi? <laughs> Balıkçı falan. Aa çok kötü şeyler geldi. Vallahi aldım arkadaşlar. Artık şefim ulan. dört yıldızlı bir şefim. Woo!
dört mü? Ben beş yıldızlıyım.
Beyler karnınız asla acıkmayacak.
Oo.
Asla.
Niye?
Çünkü şefim.
Niye?
Hadi gidelim. Let's go.
Hadi.
Gözünüz şeflik görsün. Açıyorum. Ahmet gel.
Ahmet.
Ya!
Ya!
Aç. Bak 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 bak.
Beyler gel. Beyler gel. Beyler.
İşte bu. Let's go.
Oh be.
Tamam.
Cadılar Bayramı etkinliği bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Oyun şu anda üç milyon oynanıyor. Abi bir oyunun içindeki bir oyun nasıl üç milyon oynanabilir? Ya bu Roblox'u yapan da çok zeki bir insanmış ha gerçekten. Ve başladık. Beyler Şöyle, aa, örümcek ağı gelmiş lan. Oha.
Oğlum.
Bunu ben bunu yıkarım.
Beyler o zaman şöyle bak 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 izleyin.
Yıkalım.
Tada, nasıl? Direkt bak getirdim ha, iyisiniz hadi.
Emirhan her yeri açsana bir.
Her yerimi her yeri açamıyorum ki. Sen bu oyunu diğeriyle karıştırdın galiba.
Ya.
Emirhan malzeme versene.
Malzeme ne diyorsun?
Sınırsız. Sınır.
Beyler tarif kitabı var. Bir dakika tariflere bakacağım. Aha. Oo, bal kabakla bir şeyi birleştirince de bir şey oluyor. Oğlum oyuna bal kabağı gelmiş. Bir dakika şöyle hızlıca bakalım. Merhaba tavşan. Tavşan seni öldürebilir miyim? Üzgünüm. Üzgünüm, seni öldürmem lazım çünkü yemek tarifi yapacağım. Ben artık bir şefim. Oo beyler bu bal kabakları dört can veriyor. dört. Ne?
Şefim şifa mı yapıyorsunuz?
Ben bekleyin size çok güzel bir şifa hazırlayacağım. Şifa.
Ustam, ustam.
Şefin spesiyalini hazırlayacağım ben size.
Oo.
Şimdi neyle neyi birleştirince ne çıkıyor? Evet arkadaşlar, bu bölümde kültürleniyoruz. Hmm. Bal kabakla bir şeyi birleştirince iki dakikalığına seni sıcak tutuyormuş. Oo, çok iyi. Bu ne? Burada da omurilik mi var? Omurga gibi bir şey var. Bununla bir şey bir şey birleştirince de bayağı açlığını arttırıyormuş ve biraz canını arttırıyormuş. Abi çok iyiymiş ya. Neyse şimdi bal kabakla şöyle iki tane eti birleştirmek istiyorum. Hadi piş bakalım. Armut piş, ağzıma düş beyler. Yeni tarif ha. Bak, bak. Lan lan bir bakayım.
<laughs> Al.
Bakayım.
Nasıl atıyorum bunu ya şöyle. Unutmuşum ya.
Beyler of.
Emirhan tut.
Oğlum balkabağı çorbası yaptım ha. Vallahi ne güzel yaptım. Of, ellerime sağlık ya. Ya ben neyim ya? Ben nasıl bir şeyim ya? Dur dur dur. Bırak. Oh, hırsız. Lan ver lan.
Allah düşürdüm.
Ben bunu zar zor yapmışım. Ben bunu bir alayım arkadaşlar. Bu bende kalsın şimdilik. Şöyle bakalım yeni evler falan. Oo, şurada beyler bir cadı evi var. Gelsenize. Merhabalar. Merhaba. Kapıyı tıklayalım bir.
Bekle.
Merhaba.
Şaka bir şaka mı?
Ya bizim teyze o ya. Ben tanıyorum Fadime abla.
Beyler muma ihtiyacımız var. Mumsuz buraya giremiyormuşuz. Bu ne oğlum? Mumu nereden bulacağız? Mum.
Elektrikler gitmiş evde.
Kapıyı açın. Oo, şurada da balkabağı temalı. Oğlum her yerde balkabağı var.
Akşam geliyor.
Şu an kendimi çok rahat hissediyorum beyler nedense. Sanki böyle bana özel bir etkinlik yapmışlar.
Akşam olacak.
Oo, el feneri buldum. Akşam mı oluyor?
Hı.
Bir dakika, bu el feneriyle şuraya girebilir miyim? Beyler bir şey olmaz, akşam olsun. Aa, oğlum balkabakları parlak, ışık. Oh my god. Merhaba.
Akşam olsun güç olmasın.
Tık tık tık. Aç kapıyı. Aa, mumlarla burayı aydınlatmamız gerekiyormuş başta. Nasıl aydınlatacağız burayı? Neyse şöyle gidelim bir. Birazdan öğreniriz arkadaşlar ne olup bittiğini. Bunları da alalım. Yedim mi? Ne yaptım? Bunu da yiyeceğim. Oğlum bal kabağı deli gibi can dolduruyor işte bu. Bu etkinliğe bayıldım. Bu etkinliğe bayıldım.
Lan!
Emirhan bu ne?
Gel lan burası sıkıyorsun oğlum, sen
Lan tipe
O ne lan?
kimsin lan?
bak.
He? Kimsin oğlum sen?
Lan sen kimsin oğlum? Çık git buradan.
Oğlum, oğlum kimsin lan sen?
Hoş.
Bak vampire
Hoş.
Oğlum yaklaşma yaklaşma salak yaklaşma.
dönüşmüş.
Uzaklaş.
Yaklaşma.
Uzaklaş. Git lan buradan.
Gel lan.
Oğlum sakin lan.
Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Lan beni ittirme. Ne oldu? Gel lan buraya.
Hadi artık bir sabah olsun ya. Ha.
Gel buraya gel. Aha gitti işte bu. <gasps> Akrep. Akrep mi gül mü? Sen bülbüle gel.
Ya ne alaka ya?
Oğlum artık açlık gibi bir sorunumuz yok. Ben boşuna bu şefliği aldım o zaman. <laughs> Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Anlatayarım.
Anlatayarım mı?
Hı.
Oo, iyi balta buldum beyler. İyi pizza, güzel pizza.
Bu.
Hadi sabah. Aa lan oğlum birisi saldırdı bana az önce.
Ya bu taşları kaldıramıyoruz mu?
Taşları kaldıramazsın bence de. Beyler.
Bence bunları kırarız. Kırık taş yaparız böyle.
Acil bak şu olabilir.
Sonra bir şeyler yaparız.
Beyler nasıl mum yapıyoruz? Bize acil mum lazım. Mum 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 mum. Mum. Şuraya bir odun koysanıza bayağı. Oo. Aa, takasçı gelmiş.
Hemen.
Bizim tüccar gelmiş lan. Tüccar. Bekle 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 sana.
Tüccar.
Ayak istiyor.
Sana tavşan ayağı bulacağım. Tavşan.
Tüccarişko.
Kendi ayağımı versem olur mu?
Tavşan gel lan. Ahmet'in ayağını kopartsak aslında fena olmaz.
<chuckles> Oğlum ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Bir şey diyeyim mi? Aa buldum ben.
Oğlum sen, sen o hayırdır? Bana versene hadi. Hadi hadi.
Ya ama ben ben buldum. Ben buldum.
Bak havlarım. Köpek gibi havlarım.
Ben buldum.
İt gibi havlarım.
Havla lan. Bana ne?
Ya verdin ki.
O iyi iyi balta, iyi balta aldım.
Bende vardı ki zaten.
İyi baltam yoktu.
Bende vardı zaten.
Emirhan şeker mi şaka mı?
Bende yoktu.
He?
Şeker mi şaka mı?
Oğlum burada örümcekler var.
Ben bir kurt al- avlamaya gideceğim.
Ya beyler şu şu evi cidden kimse merak etmiyor mu ben dışında?
Kurtlar sofrasına gidiyorum.
Şu eve gitmemiz için muma ihtiyacımız var. Mum bulmalıyız. Mumla o evi aydınlatacağız. Nasıl aydınlatacağız ki o evi? Abi mum, mumu nereden bulacağız? Ya Rabbim, ya Rabbim. Aha ayak buldum. Ayak, kelle paça, ayak paça. Aa bu ne oğlum? Ağaç evi buldum bir tane. Merhaba. Kömür var. Oo sandık var. Bir dakika, bizim tüccar gitmeden hemen bir gidelim arkadaşlar. Şu ayağı verelim vallahi ya. Oy, eski el feneri buldum. Ben ne yapayım eski? Eskiyi götür, yeniyi getir. Yo, eskiyi getir, yeniyi götür. Ne oldu?
<laughs>
Ne, ne gülüyorsun lan? O nasıl bir gülüştü? Al abi.
Gülesim geldi.
Ne alsam? Güzel çanta alayım. İyi çanta, güzel çanta. Oh işte bu.
İyi pizza, güzel pizza.
Hadi iyisin za, iki tane de kömür attım buraya. Beyler bir
Oğlum sabahtan beri buraya dolduruyorum.
Wow.
odun toplayalım da şey yapalım ya.
Burayı kırma! Kırma burayı! Kırma! Kırma!
Kıracağım, kıracağım,
Kırma! Kırma!
Şef şunu pişir lan.
kıracağım.
Şef.
Ya ben buraya orman yapacaktım.
Beyler geliştiriyorum ve çalışma masasını geliştirdim. Aa, meşale şurada var. Galiba şu meşaleyle aydınlatacağız şurayı arkadaşlar. Şu evi. Ev miydi? Evet evdi. Gece oluyor mu? Gece gece oluyor. Gece ne zaman olacak? Aa, balıklar var. Oğlum balık tutalım lan. Balıkçı evi nerede? Ben olta alıp balık tutmak istiyorum.
Emirhan ormanda doksan dokuz gece dişsiz gelse nasıl olur?
Oo, o kadar oğlum yemin ederim o kadar güzel olur ki.
<laughs>
Arkadaşlar bir hayal etsenize valla. Şu an hayal ettim. Düşünsenize uçuyoruz falan böyle, baykuş falan bizi havada tutmaya çalışıyor. Oo.
Peki mağarada doksan dokuz gece diye bir tane oyun çıkarsam nasıl olur?
Hı, çok güzel olur.
Aynen sen çıkaramam.
Hayda.
Ama yapmayacağım.
<chuckles>
Yalnız her yerde çok güzel bal kabakları var ve bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şuna bakın. Asla yabancılık çekesi gelmiyor insanın.
Beyler ben uyuyacağım.
Uyuya <laughs> ne? Nasıl yani? Bu oyunda uyuma mı var lan? Ben bayağı uzaklaştım ya. Bir şey olur mu ki? Ölmem değil mi beyler? Kötüye bir şey olmaz değil mi? Konuşsan. Aa! Aa! Geldi yine ya. Allah'ın bin belası. Al lan. Bunu aa, bu gözünü almıyor bunu. Sadece aa! Aa! Nasıl vuruyor? Allah, el frenimiz de gitti. El freni. <laughs> El feneri. Yapma lan. Allah'ın belası. Ne oldu?
Oh.
Kaldın orada. Allah o o Aa, oğlum bu eskisi gibi güçlü değil ha beyler. Bunun gücünü almışlar. Ah be. Ömer'in Ömer'in yüzünü çalmışlar.
Ne la?
Ömer'in sesini çalmışlar. Bak geldi.
Ömer'in.
Ömer'in her şeyini çalmışlar.
Ne haber?
Yazıklar olsun.
Hadi bay bay.
Mum lazım beyler. Hadi hadi mum mum mum. Mumu nereden bulacağız? Ben kaşife gidiyorum. Kaşif yapacağım.
Pasif.
Kaşif mi yapacaksın sen kaşif?
Kasıp.
Adem'den şikayetçiyim.
Ne?
Oo, şurada da ev var.
Sabahtan akşama kadar Adem evde duruyor, hiçbir şey yapmıyor, sadece yiyor.
Oo, burada bal kabağı var.
Mal.
Tıklayacağım.
Akşam durdum sen, sen niye zırlıyorsun?
Ağlama.
Ya burayı da aydınlatmamız lazım.
Fakir
Oğlum mumu nereden bulacağım ben? Mum. Aa lan lan. Kurbağa öldürecek beni ha. Kurt kardeş merhaba. Aa kurt kardeş. Ben şuradan sandığı açacağım. Sandığı açıp gideceğim. Rahat bırak beni. Beni rahat bırak. Bak başka bir niyetim yok. Harbi kötü kötü bir niyetim yok. İyi çanta buldum. Hayır gerek yok. Şuradan şunu alayım. Aha şuraya girebilirim. Bir dakika. Aha bandaj buldum. Çok güzel. Burada da bandaj var. Süper. Medkit buldum. Harika. Teker buldum. Şu sandalyeleri de alalım. Abi bayağı verimli bir gezi oldu arkadaşlar. Şöyle bakmaya devam edeceğim ya. Oo, bu nasıl bir ev? Bu ne oğlum? Aha orada birileri var. Merhaba. Beyler burada çok sıkıntılı insanlar var. Buraya gelmeniz lazım.
Biz onlardan daha sıkıntıyız.
İşte o zaman gel.
<laughs> Yok.
Bura nasıl açılıyor lan?
İcraat yok.
Açılmıyor. Açılın. Oo, kamp alanı var şurada. Şuraya da bakalım. Merhaba. Merhaba Alfa Kurt. Alfa Kurt geldi. Oh my god. Kaç.
Ben ne craftlayabilirim ya?
Oğlum bu oyunu düşünen nasıl böyle düşünmüş lan? Vallahi çok güzel oyun yapmışlar arkadaşlar. Şuna bakın. Mum lazım mum. Beyler acil mum üretimi. Acil mum üretimi. Mum bir yerden buluyoruz da hayırlısı arkadaşlar. Lan daha hiç şekerimiz yok. Ben şeker istiyorum ya. Şeker istiyorum. Ana merhaba.
Yemiyorum, içmiyorum, odun topluyorum var ya harbiden.
Harbi mi? Bravo.
Toplan köle.
Evet. Kes lan sesini.
Oo.
Oğlum ben buraya orman yaptım he. otuz tane ağaç falan var.
Bura nere?
Bizim ev.
Flüt, flüt buldum. Burada da flüt var. Oğlum bu köpekler kaçmış lan buradan. Gece mi oluyor? Aa ya bugün de mum bulamadım ya. Lanet olsun ya. Geldim geldim beyler. Ben de bir şeyler buldum yani.
Emirhan şuraya bir bak.
Oha! O ne oğlum? Orman adam orman kurmuş arkadaşlar da. Oha ne oluyor? Ne oluyor? Lan çocuğu kaçırmışlar. Oha bu çocuğu kurtar kurtaracağız mı beyler cidden? Çocuk bize ne yaptı ki biz onu
Yok.
Aha.
kurtaralım?
Değil mi?
Aynen öyle.
Ben gittim gece dolaşıyorum.
Geceydi doğru. Ya çık şuradan.
Sen niye gece dolaşıyorsun? Neden aksiyon arıyorsun?
Sabahları odun topluyorum çünkü.
Geceleri de uyu bari oğlum, niye dolanıyorsun?
Uyuyayım.
Ölmek mi istiyorsun?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Beyler bizim çalışma masasını arttırdım.
Bizim aşçı ne yapıyor peki?
Aşçı mı? Aşçı ne yapsın?
Ne var lan?
He.
Ben aşçı değilim oğlum.
Aşçı takılıyor kafasına. Ben oğlum ben.
Bizim aşçı ne yapıyor?
Ben aşçı değilim.
Ben aşçıyım. Senin aşçı var
Yemek yap
E yemek
ya.
lan köle.
nerede?
Bak baba izle izle.
Köle.
İzle oğlum, doğru düzgün konuş lan.
Konuşmuyorum oğlum, yemek yapacaksın köle.
Oyunun başında yaptığım çorbayı içiyorum. Oğlum beyler acıkın acıkın en sonda için onu. Hayvan gibi can dolduruyor.
Oha. Oha.
Hayvan gibi.
Yap lan o zaman.
<laughs> Bak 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 to tokadı vuracağım. Gel lan vururum lan seni. Ormanını yıkarım lan.
Benim ne var?
Ormanını yıkarım lan.
Hayır, hayır, hayır.
Ormanını yıkacağım lan. Yıkacağım.
Ne yapıyorsun?
Yıkacağım.
Yık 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 Yıkın arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam lan, ben de yıkıyorum lan.
Oğlum Ahmet bu nasıl bir orman? Ne yaptın lan buraya? <gasps> Oha, şunların hepsini makineye
Oha.
Ya bunları toplayın beyler.
koyalım. Hadi hadi hepsini makine.
Beyler bence hiç dokunmayalım, lazım olunca buradan al- alıp kullanırız.
Hayır direkt makineye koyalım.
Hayır makineye koyma hepsini. Belki odun lazım olacak.
Hayır makineye koyalım. Lan ne yapacağız odunu?
Ya ateşe atacağız.
Full aynı yere gitsenize beyler. Bakalım ne olacak.
Bir dakika şurayı donatalım. Beyler bu gece saldırı oluyor.
Çok koyma oraya.
Ya.
Ya koy işte hepsini ya. Anna.
Lan yanlış yere koydum.
Ya ne yapıyorsun?
Oğlum ateşe niye koyuyorsun?
Da ateş de yükselsin.
Ateşi başka şeyle yükseltemez mi? Yok lan gerçi ateş de önemliydi, onu unuttum.
Ya enayi, ben sana ne diyorum sanıyorum.
Beyler ben gidiyorum. Bu eve bu sefer mum yapacağım.
Yemek getir, yemek, yemek.
Oğlum telefonum çalıyormuş, duymadım. Buraya mı koyacağım? Ah koy.
Telefon çalıyor bir dakika.
Mum. Hadi ya. Ya abi ben bunu nasıl yakacağım? Ah! Ben bir YouTube'dan videosuna bakıp geliyorum arkadaşlar. Bir bakalım nasıl yapıyorlarmış. Arkadaşlar bize saldırmayı cüret etmişler beyler. Şunları yok edelim. Hadi bakalım.
Hadi. Beyler aynı anda dağarsak olur.
Hadi. Bitti oğlum, bunların işi bitti. Haydi gelin lan, gelin oğlum gelin. Siz var ya çok yanlış bir kamp alanına bulaştınız.
Yemeğim bitti.
Hem de aşırı.
Şuradan gelecekler.
Beyler ölüyorum.
Ne ölmesi lan, ne anlatıyorsun?
Yemeğim bitti.
Allah bizim canavar da geldi. Gel lan.
Aha.
Allah Allah.
Beyler hadi üç kişi, iki kişi aynı adama, aynı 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 aynı.
Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Allah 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 Allah.
Bak hangimize vuracağına karar veremedi yani.
Oğlum çok çok kolaydınız ya. Bunlar çok kolaydı. Aa mum çıktı. Lan mum bunlardan çıkıyormuş.
Lan.
Aldım.
Ne güzel.
Aa çok iyi. Çok iyi. Bir dakika. Tamam harika. Aa tam YouTube'dan araştıracaktım vallahi arkadaşlar.
Buna koy.
Şimdi sabah olunca bu mumu koymaya gideceğiz ve açacağız.
<laughs>
Bakalım ne olacak.
Acıktım.
Acıktın mı?
Acıktım.
Bekle ben sana güzel bir yahni yapayım benim balım. Bal porsuğum benim. Bal porsuğum.
Beyler mumu yanlışlıkla ateşe attım.
Ne anlatıyorsun lan?
Mumu ateşe attım yanlışlıkla.
Ya mal ya. Yemin et, yemin et.
Yemin ederim.
Salak. <laughs>
Oğlum sen nasıl bir malsın lan? Biz o mumu bulmak için... Lan benim mumu atmadın değil mi?
Yemin ederim dedi.
Seni öldürürüm.
Attım, seninkini attım diyorum işte.
Harbi mi?
Yap yap yemek ver, ölüyorum.
Harbi mi?
Evet evet.
Şaka şaka.
Doğruyu söyle.
Emin ederim dedim madem ne mal adam.
Ha, korktum. Al iç lan, ye.
Lan.
Ye lan.
Heh. Oh oh doydum.
Ya bir insan niye mumu ateşe atmayı dener ya? Ya yansa? Neyse beyler gelin gelin. Gel gel gel. Gelin kızlar, gelin kızlar. Açıyorum. O açtım. Oo, tak tak tak. Ya gece gelmemiz lazımmış ya. Adamı çıldırtıyorlar ya.
Hmm.
Ya var ya. Ah.
Aç lan kapıyı. Neyse.
Kürt tüccarı gelmiş.
Gece olmasını bekleyelim. O sırada biz de tüccarın görevlerini yapalım. Kurt gel lan buraya gel. Gel, senden korktuğumu düşünüyorsan vallahi yanılıyorsun. Çünkü senden asla korkmuyorum. Lan kürkü çıkmadı.
Vallahi yanıyor.
Kürkü çıkmadı. Ha.
Kırkı mı çıkmadı?
Kürük.
Çürük, çürük.
Bal kabağı yiyeceğim. Oğlum bal kabağı bile normal kendi başına çok fena karın doyuruyor. Kurbağa bir çekil, dil atma artık bana ya. Dilliyor beni.
Adem çocuk adamı kurtaralım.
Ha.
Lan öleceğim.
Ha.
Çocuk adamı kurtaralım. Çocuk adamı.
Hı.
<laughs> Onayladın mı, ne yaptın?
Aha. Evet.
Bam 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 geber.
Oğlum ne kadar çok et çıktı.
Gel buraya, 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 gel buraya.
Etçiliz biz o yüzden bu kadar çok et çıkıyor. Aç şurayı.
İşte bu, aldık. Çok güzel.
Ha, alsana şunu.
Tamam.
Kurbağa sana da püh. Geliyorum. Takasçı, bekle beni.
Enayi Enayi ne yapmaya çalışıyor ya?
Gece Gece şu eve gireceğiz arkadaşlar. Merak ediyorum ne olacak valla. Çok merak ediyorum.
Gitmedi ki enayi.
Onu düzeltmişler mi cidden?
Yo düzeltmemişler. Seni kandırdım.
Merhabalar. Abi sen bana
Beyler bandaj buldum.
Öleceğim, yemek yap. Şöyle yemek yap, öleceğim.
sen bana bir bundan ver. Bir mızrağımız olsun arkadaşlar. Şöyle güzel. Şöyle yemek yap, öleceğim mi?
Yemek yemek.
Yok lan sana yemek. Bak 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 izle.
Öleceğim hızlı. Ver ver.
İzliyor musun?
Bir canım var valla. Öl- ölürsem sen bilirsin.
Bak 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 bak.
Ölüyorum.
Oh.
İmran.
Oğlum insan gibi yemek iste. Köle yemek ver ne lan?
Köle.
Sen <laughs> oğlum aldım lan.
Köle yemek ver. Köle.
Bunu da aldım.
Hayır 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 yapma.
Bas lan E'ye.
Köle hadi hadi köle.
Beyler köpüş getireceğim.
Bas bas. Kim daha önce alırsa.
Köpüş getireceğim.
<laughs> Aldım ha.
Ha köle ver.
Oğlum insan gibi iste veririm. Geber lan.
İstemiyorum lan insan gibi köle.
Sen, seni seni ölüme terk ediyorum lan. Öl.
Ver lan ver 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 hızlı ver hızlı, bir canım var, yemin ederim bir canım var.
Öl.
Oğlum öleceğim öleceğim.
Oğlum iste. Ricada bulun.
Köle.
<laughs> Ay vermiyorum lan.
Bulunmayacağım işte.
Geber lan.
Bulunmayacağım oğlum, öleceğim öleceğim vallahi öleceğim.
Geber.
Oğlum öleceğim.
Vallahi öl. Umurum dışı.
Oğlum öleceğim.
Umurumda mı?
Hayır.
Umurumda mı?
Dur.
Geber lan. Geber. <laughs> Geber geber. <laughs> Lan.
Bende varmış.
<laughs> Aa.
Tamam. Tamam.
Yiyeceğim.
Ölmem böyle. Yap lan köle. <laughs> Yemek yap.
<laughs> Gece oluyor.
<laughs>
Bu arada medkit'in bandajım vardı. Seni diriltecektim, sonra havuza koyacaktım. Çok güzel planlarım vardı.
Ya.
Beyler gelin.
Ya.
Bu gece cadının evine giriyoruz. Büyücü adası misali. Aha kapıyı tıklattım. Lan biri açtı. Merhaba. <laughs> Merhaba. Lan bu ne oğlum?
O.
Geyik senin geleceğin zamanı ya.
Ha.
Aa şeker verdi.
Harbi.
İşte bu. Kaç şeker verdi lan? Oğlum sadece üç tane şeker için mi bu kadar çabaladım?
Merhaba.
Abi bir tane daha. Ya arkadaşlar.
Bana da verdi. Bana da verdi. Bana da verdi.
İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Yani üç tane şeker için bu kadar çabaladım.
Lan bana beş tane verdi.
Bu ne lan? Blaze.
beş tane verdi bana.
Köpüş koyacağım adını.
Köpüş mü? Sana beş tane mi?
Hani.
Oğlum beş mi verdi sana cidden?
Evet.
Allah
Bu ne oğlum?
Emirhan.
belasını versin o adamın o zaman.
Sana bir şey vereceğim.
Hı.
Hediyem. Al.
Aa çocuk. Lan boncuk. Boncuk. Çocuk boncuk. Çocuk boncuk. Arkadaşlar.
Ölüyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah şunu. Ye. Yalan. Bak burada çok güzel şefin spesiyalleri var beyler.
Oh. Al gel köpüş.
Burada da meşalemiz var. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Güncelleme bu kadarmış. Güzel, fena değil. Yani ben çok daha güzel bir şey bekliyordum. Ne bileyim dedim şu eve gireriz, parkur falan yaptırırlar bize, bir etkinlik falan yaparız. Adam resmen geldi, şekeri verdi, kapıyı kapattı. Belki bazıları mesela kapıyı açmıyordur böyle ya da ne bileyim bir şeyler oluyordur. Bir dakika şu eve de girelim ya. Vallahi videoyu sonlandırmadan şu eve de girmek istiyorum. Çünkü bir tane daha mumumuz var.
Nasıl gireceksin?
Şu evi de bir deneyelim beyler. Belki bu evde farklı bir şeyler dönüyordur arkadaşlar. Size güncellemeyi tam tam göstermek istiyorum.
Gece değil.
Şunu bir açalım. Tamam. Gece buraya geleceğiz beyler. Gece geliyoruz buraya. Oh şurada.
Trik trak bana bu.
Karnınızı doyurun beyler. Oh beleş beleş beleş.
Oh, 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 yeah, yeah. Yeah.
Ya bana da bana.
Hepsini yiyeceğim şimdi var ya,
Git
Ya
bırakmayacağım onu.
peşimi bırak.
kalmadı.
Git peşimi bırak.
Kalmadı, yemedim.
<laughs>
Köpüş gel ye bunları.
Ahmet, Ahmet peşimi bırak.
Gel buraya.
Beyler size çok güzel yahniler hazırlayacağım şimdi. Rahat olun.
Köpüş döv bunu köpüş.
Lan bir git. Hoş lan. Hoş dingen şitrizin gol. Of bayağı da büyük balgabağı koydum ha. Kocaman koy.
Oğlum ısır, ısır oğlum. Isır lan, ısır, ısır.
Ne yapıyorsun? Al şu senin.
Oh.
Şunu da koyalım. Çok güzel. Burada gelecek olan benim ha, söyleyeyim.
Hop direkt aldım enayi, hemen acıya çantayı, Allah'ım yarabbim. Peki bu yaptığım yemeği buraya koyarsam, aa konulmuyor, iyi bari bunu da alalım.
Köpüşü koyarsak.
Köpüşü niye <laughs> koyuyorsun oğlum, manyak mısın sen? Neyse arkadaşlar gece olsun bakalım, şu eve gidelim. Evet arkadaşlar gece oldu. Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Evet ya şekerin
Evet.
Kopuz gel.
Ben giriyorum ilk.
ya şekerini verirsin ya da canını verirsin.
İlk ben girdim.
Ya hop tıklattım.
Ben şakamı vereceğim. Şaka yapacağım.
Aha bakalım bakalım bu ne veriyor. Ver bakalım. Oh ne oluyor lan?
Lan! Aa!
Ne oluyor? Ne yaptı sana? Lan hayır.
Aa verdi verdi.
Oha şakaladı beni. Ama şeker de verdi.
<laughs> Ah ah vuruyor.
Lan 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 şey beyler beyler kurt saldırıyor.
Ah.
Kurtu öldürdüm.
Neyse beyler hadi ben ben kendime vurdum.
Oğlum önümü göremiyorum. Aha gitti.
Böyle bana ne verdi?
Ne verdi? O ne?
Bu ne? Bu ne?
O ne oğlum?
Ah!
O sana silah vermiş, versene bana.
Bana bundan verdi.
Lan oğlum keçide şey var beyler.
Al.
Aa keçide bal kabağı var.
Aa, al şunu al al.
Aa!
Allah çekil lan. Lan.
Enayi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Köpüş gel buraya köpüş. Adem geberdi.
Allah geliyor. Hayır gelme gelme gelme.
Adem'i alayım.
Aa! Uh, acil eve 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 eve.
Hadi kaçak ormana.
Oğlum şunun tipe bakın.
Adem'i çantama koydum.
Gelme lan gelme gelme. Baba baba nasıl koşturuyor. Ben dirilteceğim onu. Bende medkit var.
Bende de var. Bence diriltmeyelim bu.
Dekura. Dekura. Harbi lan.
Emirhan izle şimdi Adem nasıl gidiyor.
Valla bunu diriltmeyin.
İzle.
Ha.
Ya niye ya?
Ya oğlum sen güzel atamıyorsun bak, dur bir bir bırak ya, bir bırakır mısın?
Ya oğlum kalsana.
Ya bu nasıl bir atış Allah aşkına ya. Bak izle. Dındırı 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 dın. <laughs> Nasıl fırlattım ama bak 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 bak.
<laughs>
Şöyle zıplarken bıraktı.
Ya.
Nasıl ayarlı. Bak şöyle aldın.
Çok güzel.
Ennagumola hatta.
Dur dur canlandırak bunu.
Ay bunu ne canlandıracağım?
Ölecek şimdi.
Bununla ne uğraşacaksın ya? Bunu aldın ya şöyle.
üç saniye içinde canlandırmazsanız alt F dört atacağım.
Bunu bunu aldın <laughs> fırlattın şöyle.
üç.
Sen kime trip atıyorsun?
Arkadaşlar şu silaha da bakalım. Versene silah Ahmet.
Ha, al.
Silah ver bakayım. Oo, lazer silah vermişler. Oy oğlum silaha bak. Demek ki arkadaşlar sadece şeker vermiyorlar.
Benim tipimi sevdi herhalde beyler.
Bir dakika. Geber lan. Geber. Gel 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 gel. Kurbağa senden korkan senin gibi olsun lan. Gel buraya.
Oğlum lazer topuyla vursana şuna.
Ya can doluyor. Allah doğum yaptı. Doğurdu. Ah!
Aa kurbağa anahtar buldum.
Aa, öleceğim. Geberin lan. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Abi burayı da bir, bir gün açalım arkadaşlar. Sonraki bölümde de bu kurbağa yerini açalım. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın akşam altıda tekrar görüşürüz. Ve Geronimo.